Selamun Aleyküm sevgili arkadaşlar. Ders Zili kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, önceki derslerimizde abdestin alınışını, namazın içindeki ve dışındaki şartları görmüştük. Sevgili arkadaşlar, şimdi de namazın kılınışına bir örnek verelim. Örneğin niyet ettim Allah rızası için sabah namazının sünnetini kılmaya diyerek ne yaparız? Namaza hazırlığımızı tamamlamış oluruz. Erkekler ellerini kulak hizasına kadar, kadınlar da omuz hizasına kadar kaldırırlar ve Allahu Ekber denilerek namaza başlanır. Tekrar edelim. Erkekler ellerini kulak hizasına kadar, kadınlar da omuz hizasına kadar kaldırırlar ve Allahu Ekber denilerek namaza başlanır. Erkekler sağ elle sol eli kavrayarak göbek üzerinde tutarken, kadınlar da sağ elini sol elinin üzerine tutarken göğüs üzerine tutarak kıyamda dururlar. Sevgili arkadaşlar, erkekler ellerini göbek üzerinde tutarken kadınlar da göğüslerinin üzerinde tutarlar, kıyamda beklerler. Sevgili arkadaşlar, kıyamda ilk olarak Sübhaneke duası okunur. Ardından Euzu Besmele çekerek Fatiha suresi ve ek olarak da bir sure veya bir miktar ayet okunur. Tekrar edelim. Kıyamda yani ayakta dururken ilk olarak Sübhaneke duası okunur. Ardından Euzu Besmele çekerek Fatiha suresi ve ek olarak bir sure veya bir miktar ayet okunur. Kıraat bölümü tamamlanınca yani Kur'an-ı Kerim'i okuduktan sonra Allahu Ekber denilerek rükû yapılır. Rükûda 3 defa Sübhane Rabbiyel Azim ifadesi söylenir. Tekrar edelim. Rükûda 3 defa Sübhane Rabbiyel Azim ifadesi söylenir. Sevgili arkadaşlar, rükûdan doğrulurken Semi Allahu limen hamide denilerek rükûdan doğrulduktan sonra Rabbena lekel hamd ifadesi söylenir. Semi Allahu limen hamide dedik. Ne yaptık? Rükûdan doğrulduk. Doğrulduktan sonra Rabbena lekel hamd ifadesi söylenir. Rükû tamamlandıktan sonra yani Rabbena lekel hamd ifadesini söyledikten sonra Allahu Ekber diyerek secde yapılır. Secdede 3 defa Sübhane Rabbiyel A'la ifadesi söylenir. Bu secde aynı şekilde bir defa daha tekrarlanır. Yani 3 defa Sübhane Rabbiyel A'la dedikten sonra ne yaparız? Otururuz. Tekrar secdeye gidip aynı şekilde 3 defa daha Sübhane Rabbiyel A'la deriz.
Birinci rekat tamamlandıktan sonra ikinci rekata kalkılır ve Sübhaneke ve Euzu hariç birinci rekat aynı şekilde tekrarlanır. Sevgili arkadaşlar, ikinci rekatta Sübhaneke duası ve Euzu hariç aynı şekilde Fatiha suresi ve Kur'an-ı Kerim'den bir miktar sure, bir miktar ayet okunur. Daha sonrasında ise tekrar aynı şeyleri, yani rükû ve secde yaptıktan sonra son oturuşa gelindiğinde sırasıyla Ettehiyyatu, Allahümme salli ve Allahümme barik duaları ve Rabbena duaları okunur. Tekrar edelim. Son oturuşa gelindiğinde sırasıyla Ettehiyyatu, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena duaları okunur. Bu dualar okunduktan sonra baş sağa çevrilirken de sola çevrilirken de, yani selam verilirken Esselamu aleyküm ve rahmetullah denilerek namaz tamamlanır. Tekrar edelim. Bu dualar okunduktan sonra selam verilirken önce sağa Esselamu aleyküm ve rahmetullah, sonra da sola Esselamu aleyküm ve rahmetullah denilerek namaz tamamlanmış olur. Sevgili arkadaşlar, burada bir notumuz var. Buraya dikkat edelim. Kıyamda iken, yani ayakta dururken Fatiha'dan sonra okunan kısa sure ve ayetlere zamm-ı sure denilmektedir. Tekrar edelim. Kıyamda iken Fatiha'dan sonra okunan kısa sure ve ayetlere zamm-ı sure denilmektedir. Sevgili arkadaşlar, şimdi de 5 vakit kılınan namazların rekatlarına bakalım. İlk olarak sabah namazı ilk sünnet 2 rekat, farz 2 rekat, sabah namazının son sünneti yoktur. Tekrar edelim. Sabah namazının ilk sünneti 2 rekat, farzı 2 rekat, son sünneti yoktur. Sevgili arkadaşlar, öğle namazının ilk sünneti 4 rekat, farzı 4 rekat, son sünneti 2 rekattır. Tekrar edelim. Öğle namazının ilk sünneti 4 rekat, farzı 4 rekat, son sünneti 2 rekattır. Toplam 10 rekattır. İkindi namazı ilk sünneti 4 rekat, farzı 4 rekat, yine ikindi namazının da son sünneti yoktur. Tekrar edelim. İkindi namazı ilk sünneti 4 rekat, farzı 4 rekat, son sünneti yoktur. Arkadaşlar, akşam namazı ilk sünneti yoktur. Farzı 3 rekat, son sünneti ise 2 rekattır. Tekrar edelim. Akşam namazının ilk sünneti yoktur. Farzı 3 rekat, son sünneti ise 2 rekattır. Son olarak yatsı namazı ilk sünneti 4 rekat, farzı 4 rekat, son sünneti 2 rekattır. Toplam 10 rekattır. Tekrar edelim. Yatsı namazı ilk sünneti 4 rekat, farzı 4 rekat, son sünneti 2 rekattır.
Sevgili arkadaşlar, burada bir notumuz var. Buraya dikkat edelim. Vitir namazı yatsı namazından sonra kılınır ve 3 rekattan oluşur. Dini hükmü vaciptir. Tekrar edelim. Vitir namazı yatsı namazından sonra kılınır ve 3 rekattan oluşur. Dini hükmü ise vaciptir. Sevgili arkadaşlar, namazın kılınışı konusunu da bu şekilde tamamlamış olduk. İnşallah sizler adına da faydalı bir ders olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.